otuz bir Mayıs iki bin on beş e, Aydın Kuşadası Yaylaköy'deyiz.
Kuşadası.
Gene Cengiz Bey'in burada bir elma ağacı var. Cengiz Bey, bu elma ağacında da rekor gelişimi uyguladınız.
Evet.
Burada da ilginç şeyler olduğunu söylediniz.
Evet.
Ee, nedir gösterir misiniz? Yani neler oldu bu ağaçta, neler yaptı rekor gelişim?
Yani bu ağaç verim vermiyordu.
Yakına gelelim biraz daha.
Ee, beş senelik bir ağaç.
Evet.
Ee, rekor gelişim verdikten sonra hem filiz attı, hem he, sürgün yaptı.
Evet, şöyle gösterelim yukarıda sürgünleri, filizleri.
Hem e, elmalar çiçek açalı çok olmasına rağmen yeni çiçek açtı.
Evet. Yeni çiçek açtı. Böyle güzel bir şey görüntü oluşturdu size.
Ee, yani şaşırdım yani çiçek açmasını.
Evet.
Yani beş beş yaşında.
Peki bu ağaç kaç yaşında? Kaç senedir burada duruyor? beş yaşında. beş yaşından beri bir kere bile çiçek açmayan bir ağaçta şu anda çiçeklenmeyle ilgili, rekor gelişimin çiçeklenmeyle ilgili e, size burada hem sürgün yaptırma ve yeni sürgünden, şöyle gösterelim.
Açmayan ağaç. Çiçek. Şimdi evet.
Yeni oluşan bir sürgünden bu çiçeği yapmış. Yani şurada eski, geçen yıl böyle geliyor.
Evet.
Buradan yeni sürgünden çiçek açmış bir elma ağacı.
Çiçek aç. Evet.
Yani rekor gelişim burada başarısını tekrardan ispatlamış. Ee, burada farklı ağaçlarınız da var.
Evet.
Mesela şurada bir kiraz ağacınız var. Bunda da uyguladınız. Bunda da şöyle gösterelim.
Evet.
Burada da var. Şurada sürgün verdi.
Onlar da hep sürgünde.
Şuradaki ağaçlara dönelim. Bu tarafa. Gösterelim bunları da. Burası değişik farklı meyve çeşitlerinin olduğu bir bahçe.
Mesela bu Japon armudu.
Japon armutu bu da.
Ee, bunların üstünde de bir sürü meyve yaptı.
Meyveleri şöyle gösterelim. Japon armutu. Şöyle sıralı burada. Şöyle görülüyor.
Bak,
Aynı zamanda sürgünleri de yapmış. Peki bunlarda, bunlarda bir hastalık unsuru var mı bu sene?
yani hiçbirinde yok. Gördüğünüz gibi hangi ağacı çekerseniz çekin şeftali, onu da uyguladım.
Bahçede yok değil mi? Bahçenin tamamında yok. Şu da, şu da şeftali. Bakın mesela şeftali de ballıktır, sinektir.
Hiç.
Bakın pırıl pırıl. Şöyle gösterelim Cengiz Bey. Meyvesi de var üzerinde.
Evet.
Hiçbir tane kıl kadar ne bir sinek, ne bir böcek, ne bir ballık gövdesinde hiçbir yerinde bir, bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
İlaçlama yaptınız mı burada?
Bir şey yok. Yok, ilaçlama yapmadım.
İlaçlama da yapmadınız ama e, bahçeniz pırıl pırıl, tertemiz.
Evet, evet.
Yani rekor gelişim ilaç da değil, gübre de değil.
Şaşırdım yani.
Bir toprak düzenleyicidir. Ee, şöyle rekor gelişimin uygulaması ile ilgili şu dipte bir şey gösterelim. Rekor gelişimi alan üreticilerimiz bu ağacın şu sıfırından kök boğazı dediğimiz yerden şu taç iz düşümüne kadar şu bölüme, bu alana komple şuradan şu taç iz düşümü dediğimiz bu alana komple ürünü saçıp karıştırmaları gerekiyor. Uygulama şekli budur. Büyük ağaçlarda da taç iz düşümünden ana gövdeye mutlaka değmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, Cengiz Bey, biz çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Rekor gelişimden memnunsunuz anladığım kadarıyla. Geçen senelerde yaşadığınız bazı sorunları yaşamadınız.
Hem de çok memnunum. Evet, evet.
Ağacınız büyüdü. İlaçsız ağaçlarınız korunuyor.
Evet.
Ee, cevizde, armutta, elmada hepsinde çok çok mükemmel sonuçlar var.
Hem büyüyor.
Ee, tavsiye edersiniz değil mi üreticilere?
Herkese tavsiye ederim yani.
Hobicilere olsun, profesyonel.
Yani senelerce beklemesinler.
Zamandan kazanıyorlar.
E, zamandan hem ekonomik olarak evet kazanıyorlar.
Masraftan kazanıyorlar. Ee, rekor gelişimde her şeyi başarıyorlar.
Evet evet.
Biz teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Bahçenizi bize gezdirdiğiniz için çok sağ olun.
Sağ olun.